Öğretmenim kitap ne, ben duymadım.
Hayat Bilgisi kitabı sayfa yetmiş. Hayat Bilgisi kitabı sayfa yetmiş. yedi sıfır yetmiş. Ben de açacağım. Açıyorum ben de. Evet. Şu anda kitabı görüyorsunuz ekranınızda. Ben de açıyorum sayfa yetmişi. Evet. Evet. Hayat Bilgisi kitabı sayfa yetmiş. Yeni gelenler için bir daha söylüyorum. Hayat Bilgisi kitabı sayfa yetmişi açıyoruz. Evet çocuklar, şimdi en son yönlerde kalmıştık hatırlarsanız. Yönlerden bahsediyorduk. Doğu, batı, kuzey, güney diye yönlerimiz vardı. Yönlerden bahsediyorduk. Ee, böyle bize bir harita verilmişti bir önceki sayfada, sayfa altmış dokuzda. Ona göre e, bazı yerlerin yönleri soruluyordu. Şimdi ben ne demiştim? Bu haritalarda dikkat etmeniz gereken nedir? Böyle sayfamızı tuttuğumuzda, kitabımızı böyle karşımızda tuttuğumuzda sağ taraf doğudur. Böyle bir okçuk çizerseniz çok daha kolay yaparsınız demiştim hatırlarsanız. Ben de bir ok çizebilirsem çizeyim. Bir dakikacık. Ha. Böyle bakın, burada zaten çizilmiş küçük bir pusulacık çizerseniz siz de çok daha iyi anlarsınız. Her zaman bu sağ taraf doğu, tam tersi batı, yukarısı kuzey. Siz bir şey çizmeyin, sadece izleyin. Aşağısı güney.
Abi
Buna göre soruları yanıtlıyor. Muhammed mikrofonunu kapattım. Lütfen mikrofonunu açma. Evet, sayfa altmıştayız. Hayat Bilgisi kitabı sayfa altmıştayız. Şimdi bize buna göre sorduğu, sorduğu soruları cevaplandırabiliriz. Burada ne demiş bize? Haritayı incele. Okuldan çıktıktan sonra evine, sinemaya, parka, markete nasıl gideceğin yönleri kullanarak tarif et. Şimdi okul neresiymiş bakalım. Evet, okul burası değil mi? Okuldan çıkmış bir kişi evine gidecek. İlk olarak eve nasıl gider ona bir bakalım. Evimiz buradaymış bakın. Herkes ekrana baksın, takip etsin dersi. Okuldan çıkıyoruz. Ne diyeceğiz? Sol taraf, yani batıya doğru dön. Sola dön, yani batıya dön. Dümdüz ilerle, dümdüz ilerle, dümdüz ilerle. Ee, buradan ikinci sağdan kuzeye doğru, kuz, yukarısı neydi? Kuzeydi değil mi? Kuzeye doğru dön. Kuzeye doğru dön. Dümdüz ilerle. Ev ileride batıda kalacak, yani solda kalacak. Bakın, yani yönler yerine aslında sağ sol demek yerine bu yönleri söylüyoruz. Batı, doğu, kuzey, güney diye. Bir önceki sayfada da mesela kayıklar kamp ateşin nokta noktasındadır. Burada da size taktiği söylemiştim. İkinciden birinciye doğru ne demiştim? Ok çizerseniz çok daha kolay yaparsınız demiştim. Bakın daha önceki sayfayı hatırlayalım. Kayıklar kamp ateşinin nokta noktasındadır. Kamp ateşinden kayıklara, yani ikinciden birinciye e, şey çiziyoruz. İkinciden birinciye, kamp ateşinden kayıklara, bu tarafa sağ. Sağ neydi? Doğu. O zaman doğu yazıyoruz buraya. Taktik aslında bu çocuklar. Neyse biz kendi sayfamıza dönelim. Evet. Şimdi okuldan çıkıp eve doğru yolu tarif ettik değil mi? Ne demiş başka? Sinemaya. Okuldan çıkıp sinemaya gideceğiz. Ona göre tarif edersek nasıl tarif ederiz? Okuldan çıktın, batıya doğru dön. Yani sola dön. Batıya doğru dön. Birazcık ilerle. Sonra kuzeye dön. Yukarısı, yukarı dön diyeceğiz. Yukarısı nedir? Kuzey. Kuzeye dön. Ve sinema solda, batıda, batı tarafında kalıyor diye tarif edebiliriz. Son olarak marketi tarif edelim. E market direkt zaten karşısında değil mi? Diyeceğiz ki market okulun kuzeyindedir, hemen üstündedir.
Yani böyle bir kenara şöyle bir pusulacık çizersek ve pusulada her zaman sağ doğu, sol batı, yukarı kuzey, aşağısı güney olur. Şimdi çocuklar, e, kim bana okuldan çıkıp parka gitmek istiyorum, yolu kim tarif edebilir? Okuldan çıkıp parka gitmek istiyoruz. Kim tarif edebilir? Muhammed tarif et bakalım, mikrofonunu aç. Mikrofonunu aç. Muhammed mikrofonunu aç. Duymuyoruz seni, mikrofonun kapalı.
Öğretmenim, kuzeye doğru yürüyüp, batıya doğru yürüyüp, gene kuzeye doğru yürüyüp, ondan sonra da doğuya gidip, gene ondan sonra da gene kuzeye gidince parka varıyoruz.
Evet, şimdi buradan çıktığımızı düşündün değil mi Muhammed? Ne dedin? Kuzeye doğru birazcık yürü, yani yukarıya doğru birazcık yürü dedin. Buraya geldik, sola. Sol nedir? Batı. Batıya dön. Tekrar kuzeye dön. Dümdüz ilerle. Ve park nerededir? Doğuda. Doğu tarafımızda kalıyor değil mi? Burada. Evet, güzel tarif ettin. Aferin. Doğru, o şekilde tarif etti. Şimdi başka bir şey daha yapalım. Örneğin şurası, bakın şu arabalar park etmiş ya şuraya. Buraya diyelim ki araba park yeri. Araç park yeri. Araç park yeri. Okuldan çıkıp araç park yerine gitmek istersek nasıl gideriz? Kim tarif edecek? Kim tarif edebilir? Okuldan çıkıp araç park yerine gitmek istersek nasıl tarif edeceğiz? Evet, güzel parmak kaldırıyoruz. Ee, Havin, Havin tarif etsin. Daha soracağım, merak etmeyin, tamam başkalarına. Okuldan araç park yerine Havin.
Öğretmenim, ilk önce biraz kuzeye doğru ilerleyeceğiz. Ondan sonra biraz batıya ilerleyeceğiz.
Evet.
Sonra kuzeye doğru birazcık ilerleyeceğiz. Sonradan parka ulaşıyoruz.
Evet. Çok güzel Habib. Teşekkürler. Aferin. Ee, okuldan çıktık. Kuzeye doğru ilerliyoruz. Sonra batıya, sola batıya. Tekrar kuzeye doğru ilerliyoruz ve araç parkı ileride sağımızda değil mi? Çok güzel. Bu sefer şey şöyle yapalım. Evden çıktığımızı düşünelim. Evden çıktık, tamam mı? Evimiz burası. Evden okula gideceğiz. Nasıl gideriz? Kim tarif edecek? Evden okula. Evden okula kim tarif edebilir? Evden okula. Zerrin tarif etsin. Diğerlerine de söz hakkı vereceğim. Daha soracağım. Evden okula. Zerrin mikrofonunu aç ilk önce.
Doğu, güney, doğu, güney.
Evet, buradan çıktığımızı düşündüm. Doğuya gittik biraz. Evin bahçesinden çıktık. Sonra güney, tekrar doğu ve en son güneye geldiğimizde okula ulaştık. Ee, peki Hatice söylesin. Parktan eve gidecek olursak nasıl gideriz? Parktan çıktık, evimize gideceğiz. Nasıl söyleriz Hatice? Parktan eve.
İlk önce parkı, ilk önce parkın güneyine gideriz. Sonra oradan batıya gideriz.
Evet.
Biraz. Sonra oradan gene güneye.
Hı hı.
Oradan da gene batıya. Batıdan sonra kuzeye gidiyoruz. Sonra evin kapısından içeri giriyoruz. Bir
Evet. Güzel. Tamam. Güzel tarif etti. Tamam. Cem, araç parkından buradan okula nasıl gideriz? Tarif eder misin?
Öğretmenim şöyle gideceğiz. Araç parkından okula gitmek için e, güneye doğru gideceğiz. Sonra doğuya gideceğiz. Sonra tekrar güneye gideceğiz ve karşımıza okul çıkacak.
Bir dakika. Kapatma mikrofonunu. Araç parkından geldik. Doğuya mı gideceğiz, batıya mı?
Güneye,
Ha, güneye geldik. Buraya geldik güneye doğru. Sonra bu tarafa mı, bu tarafa mı?
e, doğuya gideceğiz. Sonra tekrardan güneye gideceğiz ve sonra okul çıkacak.
Evet, tamam.
Tamam. Ee, marketten eve nasıl gideriz Sarp? Marketten eve nasıl gideriz? Buradayız.
Önce kuzeye gideriz. Marketin biraz önünden. Sonra batıya, batıdan güneye, güneyden kuzeye gidip sonra eve varacağız.
Yok dur, şimdi anlamadım. Marketin önündeyiz. Bak buradayız. Buradayız. Marketten eve gidiyoruz. Buradayız. İlk önce sola doğru gideceğiz. Sol neresi?
Batı.
Batıya gittik, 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 gittik. Buradayız. Buradan yukarı gideceğiz.
Güney.
Yukarısı neresi?
Kuzey.
Kuzeye gittik. Sonra ev zaten solumuzda kalacak değil mi? Evet, bu şekilde. Tamam. Mikrofonunu kapatsak. Evet, bu konu iyi anlaşıldı diye düşünüyorum. Bu sayfayı geçiyoruz çocuklar. Bu sayfayı geçiyoruz. Evet, sayfa yetmiş ikiyi açalım. Sayfa yetmiş ikiyi açalım. Burada değerlendirme çalışmalarımız var. Bunları yapacağız birlikte şimdi çocuklar. Ee, sayfa yetmiş ikiye baktığımızda ne demiş? Kaplumbağa ve tavşan yarışa hazırlanıyor. Kaplumbağa ve tavşan yarışa hazırlanıyor. Fakat bir sorun var. Yarış yolunu belirleyemediler. Onlara yardım eder misin? Haritanın yan tarafında yarış yoluyla ilgili ipuçları var. Bakalım ipuçlarında ne diyor? Harita üzerindeki noktalar senin için hazırladım. İki nokta doğuya gitmelisin. Evet. Şimdi burada gene karıştırmamak için küçük bir e, harit, e, pusulacık çizelim buraya. Tamam mı çocuklar? Siz de çizin. Herkes çizsin. Küçük bir pusulacık çizelim. Yukarısı nedir? Kuzey.
Siz de çizin. Mikrofonunuz kapalı olsun. Tam tersi aşağısı güney. Sağ taraf her zaman ne demiştik? Doğu. Sol taraf batı. Küçük bir pusulacık çizdik buraya sayfamızın kenarına. Siz de çizin. Siz de çizin çocuklar. Sayfa yetmiş ikideyiz. Bir kenara şöyle bir pusulacık çizin.
Öğretmenim ev ama yarışın bitişi nerede?
Dur, tek tek yapacağız abi. Sen ilk önce söylediğim şeyi yap. Küçük bir pusulacık çizdik. Şimdi kaplumbağa ile tavşan burada değil mi?
Öğretmenim, öğretmenim bir şey söyleyebilir miyim?
Efendim.
Ee, altta zaten gösteriyor kuzey, batı, güney, doğu. Orayı, orayı yazsak daha iyi olur.
Şu. Tamam, sen istersen oraya.
Evet, orası.
Tamam, sen istersen oraya yazabilirsin. Şimdi yarışın ipuçlarını yapacağız.
Tamam.
Ne demiş yarışın ipuçlarında? Tavşanla kaplumbağa burada. Ne demiş? İki nokta doğuya gitmelisin demiş değil mi? İki nokta doğuya gitmelisin. Şimdi tavşanla kaplumbağa burada. Doğu ne tarafta? Burada şeyimizi çizdik, pusulamızı. Burası sağ taraf değil mi? İki nokta doğuya gidiyoruz. İki nokta doğuya, yani sağ tarafa demek istiyor. İki nokta doğuya gittik. Siz de kaleminizle benim gibi çizin. Kırmızınız varsa kırmızıyla çizin. Yoksa normal kalemle. İki nokta doğuya gittik dediğini yaptık ipucumuzun. Doğu dediğimiz yani sağ taraf. İki nokta sağa gittik. Bakın ekranda görüyorsunuz. Kırmızınız varsa kırmızıyla yapın. İkinci ipucunu okuyorum çocuklar. Üç nokta güneye gitmelisiniz. Güney neresiydi? Aşağısıydı değil mi? Üç nokta güneye gideceğiz. Buradayız. Bir, iki, üç. Üç nokta güneye gittik. Dikkatli çizin, tamam mı bu oku? Üç nokta güneye gittik. Birinci ipucunu yaptık. İkinci ipucunu yaptık. Üçüncü ipucuna geldik. Buraya geldik en son. Bakın dikkat edin, bu yuvarlağın içine geldik. Hemen kayanın, mağara kaya mı artık bilmiyorum. Onun hemen dibindeki yuvarlaktayız. Buradayız.
Devam edelim üçüncü ipucundan. İki nokta batıya gitmelisin. Batı neresiydi? Sol taraftı değil mi pusulamıza göre? İki nokta batıya gideceğiz. Yani iki nokta sola gideceğiz. Bir, iki. Geldik buraya. Üçüncü ipucunda yaptık. Doğru atayım yanına da. Bir daha yapmayayım aynısını. Siz de böyle doğru işaret koyabilirsiniz. Şimdi bu yuvarlaktayım. Ne demiş dördüncü ipucumda? Bir nokta güneye gitmelisin. Güney neresiydi? Aşağısıydı değil mi? Yani bir nokta aşağıya gidiyorum. Bir nokta gittim. Buradayım şimdi. Bir sonraki yıldıza baktığımızda altı nokta doğuya gitmelisin demiş. Doğu ne taraftı? Sağydı değil mi? Altı nokta sağa doğru gideceğiz. Gidiyorum. Bir, iki, üç, dört, beş, altı. Sayfamın sonuna geldim. Sonra ne demiş? Bir nokta güneye gitmelisin. Güney neresiydi? Aşağısıydı. Bir nokta aşağıya gittik. Bakın zaten bitişe geldik. Burada bitiş yazıyor. Bitiş zaten burası olmalıymış. Başlangıç burası. Bitiş burası. Siz de benim gibi bitiş yazabilirsiniz. Bitiş orası. Evet. Evet, tüm ipuçlarını değerlendirdik ve yarışın güzergahını, başlangıcını ve bitişini, nerelerden gideceklerini tespit ettik. Bakın her zaman sayfanızın bir kenarına böyle bir pusulacık çizerseniz karıştırmazsınız. Pusulada her zaman sağ taraf doğu, sol taraf batı, yukarısı kuzey, aşağısı güneydir. Ona göre ipuçlarını okuyarak oklarımızı çizdik. Bakın bir daha tekrar edelim. Birinci ipucunda ne demişti birinci yıldızda? İki nokta doğuya git. Doğu ne taraf? Sağ. Bir, iki nokta gittik, buraya geldik. Değil mi? Üç nokta güneye git dedi. Güney aşağısıydı. Bir, iki, üç. Gittik buraya gittik. Mağaranın dibine geldik. İki nokta batıya git demiş. Batı neresiydi? Soldu. Bir, iki nokta batıya gittik. Buraya gittik.
Sonra bir nokta güneye git demiş. Güney neresi? Aşağısı. Burada görüyorsunuz pusulada. Aşağısı, buraya geldik. Altı nokta doğuya git demiş. Doğu ne taraf? Sağ taraf. bir, iki, üç, dört, beş, altı nokta gittik. Buraya geldik. Sonra bir nokta güneye git demiş. Güney aşağısı. Aşağıya geldik ve bitişe ulaştık. Yarışı bu güzergahta takip edip başlangıçtan bitişe gidecekler. Sizce kaplumbağa mı kazanır, tavşan mı kazanır bu yarışmayı? Yazabilirsiniz veya parmak kaldırabilirsiniz veya mesaj yazabilirsiniz. Sizce kaplumbağa mı kazanır, tavşan? Sizce kaplumbağa mı kazanır, tavşan mı? Mesaj yazabilirsiniz, parmak kaldırabilirsiniz. Muhammed, sence kim kazanır?
Bence kaplumbağa, çünkü öğretmenim bunun, bunun, bunun hikayesinde kaplumbağa kazandı.
Bunun bir hikayesi mi var?
Öğretmenim.
Bir dakika. Bir dakika Ayaz.
Öğretmenim.
Ayaz bir dakika, parmak kaldır ilk önce.
Evet öğretmenim.
Bunun bir hikayesi mi var Muhammed?
Bunun hikayesi var. Evet, bunun hikayesi var diye biliyorum ben.
Hikayesinde kaplumbağa mı kazanıyordu? Kaplumbağa mı kazanıyordu hikayesinde Muhammed?
Hikayesinde kaplumbağa kazanıyordu. Tavşan uyuyakalıyordu. O kadar ileri gitmişti. Kaplumbağa sessizce gitmişti. Kazanmıştı.
Aa, öyle mi? Bilmiyordum, ilk defa duydum. Tamam, mikrofonunu kapattım ben sana. İbrahim Korkut tavşan demiş, Cem tavşan demiş, Zerrin tavşan demiş. Ayaz söyle.
Öğretmenim siz yazmayı nereden yapıyorsunuz? More, more diye bir tane boşluk olduğu için mi yazıyorsunuz?
Neresi anlamadım. Ha, bu mesaj yazmayı mı?
Siz nereden yazıyorsunuz?
Mesajı mı soruyorsun?
Evet.
Yani şu an tarif edemem Ayaz sana.
Evet.
Mesaj yeri var, ekranda göreceksin ama tam sizde nerede gözüküyor bilmiyorum. Bilen bir arkadaşımız söyleyebilir bize. Halil e, demiş ki kaplumbağa.
Ben de biliyordum. Ben de biliyorum.
E, Sarp kaplumbağa demiş. Havin kaplumbağa demiş çünkü onun masalında tavşan uyudu diye kaplumbağa yarışı kazanmıştı. Ha, Muhammed'le aynısını söyledi.
Evet. Bu Hamdi ismindeki kişi kim? Yayınımızda, dersimizde olan kişi Hamdi. Evet. Hatice.
Öğretmenim ben kaplumbağa diyorum. Hem Ayaz sormuş nereden yazacak?
Öğretmenim.
More diye bir yer var.
Hamdi benim.
Ben oradan yazarım.
Ah, Hasan sen misin? Tamam.
Evet.
Hatice. Ha,
İ, i, ismi karışmış da kardeşimin ismi Hamdi.
tamam. Tamam, mikrofonu kapat Hasan. Hatice bir daha söyler misin? Sen tam iyi duyamadım.
E, ben Ayaz sormuş yani ben More diye bir yerden yazıyorum. Ben, benim telefonumda öyleydi.
Ha, anladım. Tamam. Cem kaplumbağa demiş. Zeynep kaplumbağa demiş.
Öğretmenim aslında o şey- şeyden yazılıyor. Emoji yeri var böyle. Emoji yerine tıkladığınızda bir yazı çıkıyor önünüze. iki üç sayısı var yanında. Onu ba- bastığınızda yazıyorsunuz.
Evet.
Öğretmenim ben böyle girebiliyorum. More yazan bir yer var. Oraya giriyorum. Orada C yazıyor. Gate'e tıklıyorum. İstediğim mesajı yazıp çıkabiliyorum da.
Tamam. Tamam. Biz sayfamıza geri dönelim. Evet, kaplumbağa diyen var, tavşan diyen var. Yani normal şartlarda e, tavşanın kazanması lazım değil mi? Tavşan daha hızlı bir hayvan ama hikayesinde tavşan uyumuş. O yüzden kaplumbağa gizlice gidip yarışı kazanmış dediniz. Olabilir. Evet, Hatice de kaplumbağa demiş. Tamam. Evet çocuklar, bu sayfayı geçiyoruz. Yazdıklarımı siliyorum. Evet. Dersimizin, hayat bilgisi dersimizin sonuna geldik. Mikrofonumuzu kapatalım lütfen. Daha mikrofondan ses gelenler var. Evet, sayfa yetmiş üç ödev işaretleyin. Bir sonraki sayfa. Sayfa yetmiş üç ödev. yetmiş dört ödev. yetmiş beş ödev. Baştan söylüyorum. yetmiş üç, yetmiş dört, yetmiş beş ödev. Ekranınızda şu an görüyorsunuz. yetmiş üç, yetmiş dört ve yetmiş beş ödev.
Evet çocuklar, mesaj nasıl yazılı, yazılıyor diye Ayaz sormuştu. Ben de şimdi fark ettim. Şu şekilde yazabiliyoruz. Ekranımızda e, More diye bir yer var. Böyle Ayaz, özellikle sen dinle. More'ye tıkladığımızda orada chat, cihat, chat diye bir yer var. Sen birazcık kurcala. Şimdi tam gösteremiyorum sana. Oradan yazabiliyorsun.
Çat diye bir yer var.
Öğretmenim, öğretmenim böyle diye biliyorum, biliyorum ama nasıl atılıyor bilmiyorum.
Efendim Ayaz. Tamam, sen birinden yardım al. Şimdi yanında bir annem baban biri varsa ondan yardım al. Bilmiyorum. Şimdi başka şekilde gösteremem sana. Ee, şimdi dersimizin sonuna geldik çocuklar. on beş dakika ara, sonra diğer dersimizde görüşürüz.
Öğretmenim yazmayı deneyeyim mi? Öğretmenim yetmiş beş.